Merhaba kıymetli dostlar, Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin. Günde yüz kere okunan La ilahe illallahul melikül hakkul mübin zikrinin faziletleri nelerdir? Bu videoda sizlere onları anlatacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim günde sabah ve akşam en az yüz kere La ilahe illallahul melikül hakkul mübin, yani eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane mülk sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur, bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar buyurmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kimse günde yüz defa La ilahe illallahul melikül hakkul mübin derse, bu onun için fakirlikten eman ve kabir yalnızlığından kendisine yoldaş olur ve bununla zenginliği celbetmiş, yani kendisine çekmiş ve cennetin de kapısını çalmış olur buyurur. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin ne demek? La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. El-Melik, bütün varlıkların gerçek sahibi olan, Melik olan Allah. El-Hak, hak ve adaletle hükmeden ve her haklıya hakkını veren hak olan Allah. El-Mübin, varlık ve birliği çok açık olan ve her şeyi açıklayan, mübin olan Allah demektir. Şimdi hep birlikte geçelim. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Bunun Arapça yazılışı, Türkçe yazılışı ve okunuşu nasıl? Görmüş olduğunuz üzere Arapça yazılışı aynı metinde olduğu gibi tane tane La ilahe illallahul melikül hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emindir. Özellikle bu zikrin sabah namazından sonra veyahut akşam yatarken çekilmesi daha faziletlidir. Burada en önemli şey niyettir. Niyetler amellere göredir. Çekmiş olduğunuz zikir yaparken niyetinizi halis tutun ve Allah'tan isteyeceksiniz. O yüzden çekinmeyin, korkmayın. Allah her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla duyan, hakkıyla görendir ve sizin sıkıntılarınıza da en kısa zamanda bir çözüm yolu bulacak olan O'dur.
Şimdi hep birlikte bu sözcüğün Türkçe anlamına bakalım. Apaçık gerçeğin sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Emin ve sözünün eri olan Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Ne büyük bir şeref ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olma bahtiyarlığına eriştik. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin fazileti, faydaları ve sırları. Her gün yüz veya bin defa okuyanın dilekleri kabul olur. Bu tesbih her gün okuyan kelime-i tevhid sevabı olur. Her gün yüz kere okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan edilir. Her gün yüz defa okuyan mal ve mülk sahibi olur. Fakirlikten kurtulur, zenginleşir. Özellikle cuma günü herhangi bir saatte iki yüz defa bu tesbihi okuyanın dünya ve ahiret istekleri kabul olur. Her gün yüz defa okuyanın rızık darlığı çekilmeyeceğine dair Allah Resulü'nün hadisi vardır. Rabbim cümlemizi helalinden merzuk, haramlarından beri eylesin. Rabbim hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza da en kısa zamanda ödeme kolaylığı ihsan eylesin. Yepyeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.